Kuma dizisinin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak? Tüm detaylar burada olacaktır. Karan'ın Ceylan'a sahte de olsa iyi davranması, onu herkese karşı koruyup kollaması herkesin hoşuna gidiyor. Bu hafta izleyicileri ekran başına kilitleyen en büyük detay da bu ikilinin yakınlaşması ve samimi olması oluyor. Sema'yı delirten bu olay biraz daha ilerleyecek. Karan'ın Ceylan'ın abisiyle konuşmasına izin vermesi de bizleri heyecanlandıran detaylardan biri olacak. Karan ile Ceylan sahte de olsa evliliklerini güzel bir şekilde yansıtacaklar ve Kara göz açıp kapayıncaya kadar Ceylan'a aşık olmuş ve onun aşkına kendisini bağlamış biri olacak. Ceylan'ın Kara'ya olan aşkının büyüklüğünü ve gerçekliğini zaten hepimiz biliyoruz. Bu nedenden dolayı ikiliyi büyük ve güzel bir aşk bekliyor diyebiliriz. Analiz videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.